Öncelikle herkese merhabalar. Bugün EBA'da EBA canlı dersle ilgili olan yorumlarda gelen sorulara cevap vermeyi düşünüyorum. Onların hepsini teker teker not aldım ve her birine teker teker cevap vereceğim. Özellikle EBA canlı derse idarecilerin girip bizi kontrol ediyor mu etmiyor mu, bunu nasıl önleyebiliriz gibi sorulara cevap vereceğim. Şimdi ilk önce her soruyu teker teker sorup soruları cevaplamayı düşünüyorum. İlk soru şu, şöyle bir soru gelmiş. EBA canlı ders kaydediliyor mu? Aslında kaydedilen bir şey yok, kaydedilmiyor. Çünkü yukarıda kaydediliyor yazıyor. O bence Milli Eğitim'in aldığı bir tedbir niteliğinde bir şey olmuş bence. EBA canlı ders kaydedilmiyor. Herhangi bir yere kayıt yapılmıyor. Onu kesinlikle belirteyim. Diğer soru, canlı ders esnasında ya da sonra da idareci ve diğer öğretmenler dersimizi izleyebilir mi? Evet, aslında bunu izleyebilirler. Nasıl izleyebilirler onu anlatayım. Hiç girmeyeceğini düşündüğümüz bir öğrenci adına giriş yapıp yaptıkları girişle sessizden kamerayı açmadıkları için izleyebilirler. Bunu önlemenin basit bir yolu var aslında. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle bir tavsiyede bulunabilirim sizlere. Şunu yapabilirsiniz. Siz her öğrencinin teker teker kameralarını açtırıp sonra kapatmalarını isteyip kim olduğunu tespit edebilirsiniz. Veya mikrofonunu açıp sen burada mısın, burada mısın falan deyip teker teker öğrencilere sorup basit de bir yoklama alabilirsiniz. Dersinizi bu anlamda kontrol altına alabilirsiniz. Eğer herhangi bir idarecinin sizi izlemesini istemiyorsanız böyle bir öneride bulunabilirim sizlere. Bunun dışında ders yaparken kamerayı açmak zorunlu mu? Bu hem öğretmen hem de öğrenciler için herhangi bir zorunluluğu yok. Zaten öğrencinin açabilmesi için öğretmenin buna kesinlikle önceden izin vermesi gerekiyor. Öğrencinin içerisinde öğrencilerin listesinin bulunduğu yere giriyor. Orada öğrenciden kamera açması talebinde bulunarak öğretmen öğrencinin kamerasını açtırabiliyor. Onun dışında kamerayı açmak zorunlu değil. Şöyle bir soru gelmiş, onu sorayım. Ne anlatacağımı veya içeriği kim belirliyor? İçeriği tamamen öğretmen kendisi belirliyor. Tamamen özgün bir şey yapabilirsiniz. Her şeyi anlatmakta özgürsünüz. İsterseniz derse girip öğrencilerle sohbet edebilirsiniz. Nasıl olduklarını sorabilirsiniz. Hal hatır sorabilirsiniz. Ders anlatmak zorunda değilsiniz. Bu tamamen sizin kendi vicdanınıza kalmış bir şey. Ki ben bu süreçte öğretmenlerin öğrencileriyle sohbet etmesini ve onlara böyle moral vermesini çok daha doğru da buluyorum. Yani ders işte bir saatlik dersin bir 20 dakikasını falan buna ayırabiliriz. Şöyle bir soru gelmiş. Dersi illa 60 dakika işlemek zorunda mıyız? Hayır, öyle bir zorunluluğumuz yok. Bu tamamen kendi bizim vicdanımıza kalmış bir şey. Burada şöyle bir şey yok. İşte 40 dakika ders işleyeceğim, işte 10 dakika mola vereceğim. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Arkadaşım sen 15 dakika ders anlat, geri kalan tamamında sohbet et öğrencimle. Veya Sen sorular sor, öğrencilerden cevaplar al, dönütler al. Bu tamamen sana kalmış bir şey. 60 dakikanın 60'ını tamamen doldurmak zorunda değilsiniz. Ben 50 dakika ders anlatıp 10 dakika önceden bitirdiğim dersin doldu. Tam zamanında kendiliğine otomatikman kesilen dersin doldu. Bir saat geçmedi. Öyle derslerin doldu. Bu tamamen size kalmış bir şey. Diğer bir soru şöyle. Mikrofon veya kamera açmak zorunlu mu? Mikrofon açmakta, kamera açmakta kesinlikle herhangi bir zorunluluğu yok. Bazı öğrenci arkadaşlar şöyle demişler, işte mikrofonum yok, sorun olur mu? Herhangi bir sorun olmaz. Kameran yok, herhangi bir sorun olmaz. Kamerasız da mikrofonsuz da sen eba canlı derse katılabilirsin ama yeter ki karşı tarafın sesini duyabileceğin bir kulaklığın olsun. Şöyle bir soru gelmiş. Cep telefonundan girilebiliyor mu? Bilgisayardan girmek için uygulama indirmek şart mı? Demiş bir arkadaşımız. Cep telefonundan girilebiliyor. Cep telefonundan girebilmeniz için eba Cep uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Eba Cep uygulamasını indirdiğinizde sistem hazır kurulu bir şekilde geliyor. Hem öğretmen arkadaşım hem öğrenci arkadaşım eba Cep uygulamasını indirerek sisteme direkt dahil olabilir. Sadece giriş yapması yeterli. Fakat bilgisayardan girebilmek için şunu yapmanız gerekiyor. O en üstte canlı derse girdiğinizde yeşil bir buton var. Oradan uygulamayı kesinlikle önceden kurmuş olmanız gerekiyor. Şöyle bir soru gelmiş. Yapacağım dersin saatini kendim belirleyebilir miyim? Evet, yapacağınız dersin saatini kendiniz belirleyebilirsiniz. Fakat bunun için önceden idarecinizle görüşmeniz gerekir. İdareci size alternatifler sunacaktır. Her okula belli saatler tanımlanmıştır. Ve seçim yaptıkça o ders saatleri azalacaktır. Onun için yapmanız gereken şey öncelikle idarecinizle iletişime geçip idarecinin belirlediği saatlerde size ders yazmaktır. Her saat uygun olmayabiliyor. Yani rastgele şu saatle şu saat arasında bana ders koyun diyemiyorsunuz. Sadece belli saat aralıkları var. O saat size sizin okula tanımlanmış belli saat aralıkları var. Sadece o saatlerde dersler konulabiliyor. Şöyle bir soru gelmiş. Tablet ile EBA'ya girilir mi? Tablet ile EBA'ya girilir fakat bazı tabletler var. Bir arkadaşımla böyle bir soruyla karşılaştım. Win 7 veya Windows 8 falan yüklü tabletler olabiliyor. Bunlarla girmek biraz sıkıntı çünkü uygulamayı indirdiğinizde uygulamaya direkt yönlendiremeyebiliyor. Ama normal Android veya Apple tabletlerle girmek çok kolay. Bunun için Android uygulamasına girip veya App Store'a girip oradan eba Cep uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Şöyle bir şey sorulmuş. Anlattığım dersi kaydedebilir miyim? Anlattığınız dersi normalde anlattığınız uygulama üzerinden kaydedemeyebilirsiniz. Buna sistem izin vermiyor. Bunu engellemişler ama fakat siz ekstra bir uygulama kurarak işte ekran kaydedici gibi seçenekler kullanarak ekranınızı kaydedebilirsiniz. Şöyle bir soru gelmiş. EBA'da yoklama alınıyor mu? EBA'da yoklama alınmıyor. Herhangi bir zorunluluğu yok. Hiçbir öğrencinin ve öğretmenin yapma zorunluluğu yok. Tamamen gönüllülük esasına dayalı bir çalışma. Şöyle bir soru gelmiş. Fatih kalem kullanımı ekrana yazıyorum ama öğrenciler bunu görmüyor demişler.
Fatih Kalemi kullandığınızda şöyle bir şey var. Eğer ekranınızı paylaş demişseniz Fatih Kalemi görürsünüz veya ama şöyle bir şey yapılmışsa sadece PDF'yi paylaş demişseniz o halde sadece PDF'nin üzerine yazdığınızı görürler ve o zaman siz canlı dersin o uygulamanın kendi kalemini kullanmak zorundasınız. Fatih Kalemi kullanırsanız öğrenci bunu görmeyecektir. Fatih Kalemi görebilmesi için öğrencinin şunu yapmanız gerekir. Kesinlikle ekranınızı paylaşmanız gerekir. Ekranı paylaşmada tabii riskli tarafları var. İşte her şeyinizi görebiliyor öğrenciler. Ama PDF'yi paylaşıp uygulamanın kalemini kullanırsanız o halde o zaman herhangi bir problem yaşamazsınız. Sizin ekranınızı görmez. Siz arka planda başka çalışmalar yapabilirsiniz. Şöyle bir soru gelmiş. Eba canlı derse girdiğimde dersin sonundaki turuncu o ders yazılı yerin sonunda turuncu oka bastığımda sadece incele yazıyor. Neden başlatamıyorum gibi bir soru gelmiş. Bunun cevabı şu. Ders başlamasına 10 dakika kalaya kadar o başlat menüsü çıkmıyor. Ondan hemen sonra başlat menüsü çıkıyor. Bunun için son 10 dakikayı beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra direkt başlat diyebilirsiniz. Bazen şöyle sorunlar olabiliyor. Siz ona başlat dediğiniz halde de başlamayabiliyor. Acele etmeyin, biraz bekleyin. Hala başlamıyorsa CTRL Alt Delete diyerek yeniden o açık programları kapatıp yeniden başlat diyebilirsiniz. Veya bu da işe yaramıyorsa bilgisayarınızı kapatıp yeniden açın ya da yeniden başlatarak o başlat düğmesine basabilirsiniz. Şöyle bir soru gelmiş. Canlı dersi kim anlatacak diyen bir öğrenci var. Canlı dersi idarenin belirlediği öğretmen anlatacak. Yani ille de dersimize giren öğretmenin anlatacak diye bir kuralı yok bunun. Yani bir derse giren öğretmen sizin okulda şu anda mevcut dersinize giren öğretmenin anlatması gerekecek diye bir kural yok. İdareciniz sizin için bir öğretmen belirlemiştir. O belirlenen öğretmenin dersine siz ister girer ister girmezsiniz. Bu tamamen öğrencinin kendi tercihine kalmış bir şey. Öğrencilerden biri şöyle bir soru sormuş. Adımı değiştirebilir miyim? Evet, adınızı değiştirebilirsiniz fakat öğretmeniniz bunu engelleyebilir. Engellemesi için oradaki 3 nokta yazan bir yer vardı. Oraya tıklayınca ayarlar bölümünden öğrencilerin adını değiştirmesine izin verme seçeneğini seçerse öğretmeniniz adınızı değiştiremezsiniz ama aksi takdirde değiştirebilme şansınız var. EBA'ya giriş yapamıyorum diyen öğretmen arkadaşlarım oluyor. Bu geçen haftaki yaşadığımız bir sorundu aslında. Geçen hafta boyunca bazı öğretmenlerimiz girebildi, bazıları giremedi. Ben geçen hafta hiçbir dersimi yapamadım. İdarecime de ben bu hafta biraz daha sistemin oturması gerektiğini düşündüğüm için bana ders yazmaması gerektiğini söyledim. Ondan sonraki haftalarda ama sürekli yine isteyeceğim. Ben sistemin biraz daha rayına oturacağını düşünüyorum ilerleyen haftalarda.
Bir öğrencim şöyle bir soru sormuş. Hocam canlı derste işte ekran görüntüsü alsak bunu herhangi birisi görebilir mi diye bir soru gelmiş. Canlı derste aldığınız ekran görüntüsünü hiç kimse göremez, bilemez. Onun için içiniz rahat olsun. Herhangi bir ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Yani utanmadan, çekinmeden alabilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında bir de şeyi söylemek istiyorum. Öğrencilerin iletişim bilgilerine nasıl ulaştığımızı kısaca bir hatırlatmak isterim. Herhangi bir öğrenciyi aramak isterseniz eğer telefon numarasını bilmiyorum demek mazeret olmasın isterim. Herkesin tüm öğrencilere ulaşabilme imkanı var ama dersinize girdiğiniz öğrencinin bilgilerine ulaşabilirsiniz. Yapmanız gereken şey e-okula girip e-okulda ben ortaokul öğretmeniyim, ilkokul, ortaokul öğrenci işleri kısmında veya lisede de öğrenci işleri kısmına tıkladığınızda orada üstte yazdır butonumuz var. O yazdır butonuna tıkladığınızda ada göre sıralı liste seçeceğiz. Ama ondan önce, seçmeden önce şunu yapmamız gerekecek. O en üstte PDF gösterici yazan bir yer var. Oraya tıkladığınızda onu HTML5 Word Excel seçeneğine tıklayıp alttan daha sonra ada göre listele seçeneğimizi tıklayacağız. Onun kodu da şu: IOG 0 2006 kodlu şeyi tıklayıp tıklayabilirsiniz veya soyada göre olan tıklayıp oradan tüm öğrencilerinizin numaralarına erişebilirsiniz. Numaraları daha sonra arama butonunda yazdığınızda öğrencinin velisinin cep telefonu numarasına e-okuldan ulaşabilirsiniz ve herkesi aslında ben bu videoyla öğrencilerini aramaya davet ediyorum. Ben bu hafta cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı yine olacağı için tüm öğrencilerimi tek tek aramayı planlıyorum. En azından bir hal hatır soracağım. Fikrim bakanlığa kadar iletilmedi galiba, bilmiyorum ama inşallah iletilir. Daha çok kişi paylaşırsa bir önceki videomu, Bir Fikrim Var adlı videoyu paylaşır da bir uygulama yapılırsa çok iyi olur diye düşünüyorum ama olmadan ben en azından bir 10 güne bir dersine girdiğim bütün öğrencileri arayıp sadece nasılsın demeyi düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.